Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. İlk sorumuz ile başlıyoruz. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz şeklinde bir soruyla karşılaşıyorum. İlk olarak toplama işlemimizi yapalım. Burada toplama işlemimi yapabilmem için paydaların eşit olması gerekiyor. Hemen paydaları eşitleyelim. Buna dört, buna ise beş yazarak sayıyı genişletelim. O halde dört kere iki sekiz. Ekranımızı düzeltelim. Şöyle dört kere iki sekiz, beş kere dört yirmi, artı beş kere üç on beş bölü beş kere dört yirmi. Yani ben ilk kısmımı yirmi üç bölü yirmi olarak buluyorum arkadaşlar. Şurayı yirmi üç bölü yirmi olarak buldum. Bundan da bir bölü ikiyi çıkaracakmışım. Paydalarını eşitleyelim. Buna on yazayım, buna bir yazayım ki ikisini de yirmi paydasında buluşturabileyim. Burada yirmi üç bölü yirmi eksi on çarpı bir on bölü on çarpı iki yirmi olsun. yirmi üçten on çıkarsa on üç, paydamız ise yirmi olur. on üç bölü yirmi şeklinde sorumu ben çözmüş oluyorum. Peki ikinci sorumuzdan devam edelim. dört bölü beş eksi üç bölü dört eksi bir bölü iki. Ben bunları ortak paydada buluşturmak istiyorum. Arkadaşlar hangisi sayıda buluşturabilirim? on da olur mu? Olmaz. on beş de olmaz. yirmi de olur. Buna dört yazarım. Buna beş yazarım. Buna da on yazarım. Arkadaşlar peki o zaman şöyle yapalım. dört kere dört on altı. on altı bölü yirmi eksi beş kere üç on beş. beş çarpı dört yirmi. on çarpı bir on, yirmi. on altıdan on beş çıktı. bir kaldı. birden on çıktı arkadaşlar. Kaç kaldı? Eksi dokuz bölü yirmi kalmış oldu. Şimdi on altıdan on beşi çıkardık. bir kaldı. birden onu çıkardım. Eksi dokuz kaldı. Paydam ise ne? Ortak yirmi arkadaşlar. Eksi dokuz bölü yirmi şeklinde ben burada sorumu çözüyorum. Ve arka sayfamdan diğer sorularım ile devam ediyorum. Ne demişiz? Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Burada bizden yan yana toplama işleminin yapılması isteniyor. Peki toplayalım. sıfır ile yediyi toplarsam yedi. sıfır ile dokuzu toplarsam dokuz. iki ile sekizi toplarsam on, elde var bir. bir ile üçü toplarsam dört, elde var bir. beş bin doksan yediyi elde ediyorum. Peki sıfır ile sıfırı topladım, sıfırı elde ettim. sekiz ile dokuzu topladım, on yedi oldu, elde var bir.
yedi ile biri topladım sekiz, elde var bir. dokuz. dört ile ikiyi topladım altı. altı bin dokuz yüz yetmişi elde etmiş oldum arkadaşlar. Bir diğer sorum on ile yirmi iki arasında kaç tane asal sayı vardır şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Öncelikle asal sayının tanımını yapalım. Arkadaşlar asal sayı neydi? Sadece kendine ve bire bölünebilen, bölünebilen birden büyük pozitif tam sayılardır. O halde ne diyelim arkadaşlar? on ile yirmi iki arasındaki sayıları bir yazalım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Şimdi on kendisine bölünüyor, bire bölünüyor ama onun dışarısında arkadaşlar beş ve ikiye de bölünüyor. Asal bir sayı değil. on bir sadece kendisine ve bire bölünüyor, asal sayı. on iki ikiye bölünüyor, altıya bölünüyor, üçe bölünüyor, dörde bölünüyor, asal sayı değil. on üç kendisine ve sadece bire bölünüyor. on dört ikiye bölünüyor, yediye bölünüyor, asal sayı değil. on beş üçe bölünüyor, beşe bölünüyor, asal sayı değil. on altı dörde bölünüyor, ikiye bölünüyor, sekize bölünüyor, asal sayı değil. on yedi sadece kendisine ve bire bölünüyor, onun için asal sayı. on sekiz dokuza bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, altıya bölünüyor arkadaşlar. Onun için bu da asal sayı değil. on dokuz sadece kendisine ve bire bölünüyor. yirmi beşe, dörde, ikiye, ona bölünebiliyor arkadaşlar. Asal sayı değil. yirmi bir üçe bölünüyor. bir ve e, kendisi hariç. yirmi iki ikiye bölünüyor, on bire bölünüyor. Yine arkadaşlar burada ne var? Bir e, asal olmayan sayı var. O halde on ile yirmi iki arasındaki on bir, on üç, on yedi ve on dokuz sayıları bizim asal sayılarımız oluyor arkadaşlar. Şöyle birleştirelim. Asal sayıların gücü adına diyelim. Peki bir sonraki sorumuz beş ile tam bölünebilen üç basamaklı sayılara örnek veriniz. dört tane yazın demişiz arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken şey arkadaşlar, bir sayının birler basamağındaki rakam sıfır veya beş ise bu sayı beşe kalansız bölünür. Bakın yazalım. Bir doğal sayının birler basamağındaki Rakam sıfır veya beş ise bu sayı beşe kalansız bölünebilir. Şimdi bu doğrultuda üç basamaklı dört tane beşe bölünebilen bir sayı istemiş sorumuz bizden. Bunu yazalım. Yani birler basamağımız hangisi? üç basamaklı olacaksa burası. iki yüz beş beşe bölünebilir. üç yüz beşe bölünebilir. Niye? Son hanesi sıfır. iki yüz beş neden bölünebilir? Ee, birler basamağındaki rakam beş. Onun dışarısında iki yüz altmış beş, beş yüz seksen beş şeklinde yazarsam ben bu sayıların beşe bölünebildiğini anlıyorum. Ve bu sorumu da güzel bir şekilde tamamlamış olup arka sayfamdaki sorular ile devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilen kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız şeklinde bir ifadede bulunmuşum. Arkadaşlar bunu şöyle düşüneceğiz. Şimdi bir pastayı beş dilime böldüğümüzü düşünün. Pastamız var. Bir pastayı beş dilime böldük. Bir pastayı dört dilime böldük. Bir pastayı üç bölüme böldük ve bir pastayı altı dilime böldük arkadaşlar. Siz bunun hangisinden en büyük dilimi elde edersiniz? Ne kadar az bölüne, bölünürse kişi başına arkadaşlar o kadar fazla ne çıkar? Dilim çıkar. Değil mi? Şimdi bakın. Şöyle bir pastam var. Burada ben diyorum ki bir pastayı üç arkadaşı arasında paylaştıracağım. Şimdi pastayı ben ne yaptım arkadaşlar? Şöyle düşünürsek, şöyle nasıl yapsak, şöyle yapalım. Şöyle yapalım mesela. bir, iki, üç parça. Şöyle. Şimdi bunu bir de dört parça, e, dört parçaya böldüğünüzü düşünün. Ne oldu? Alan küçüldü arkadaşlar. Yani bunlardan daha küçük dilim alabileceksiniz. Demek ki bir sayı ne kadar büyük bir payda ile bölünüyorsa o sayı o kadar küçük oluyor arkadaşlar. O zaman burada en küçük sayım hangisi? En çok bölünen. Yani bir bölü altı küçüktür. Neyden? bir bölü beşten. Şöyle ekranımızı düzeltelim. bir bölü altı küçüktür bir bölü beşten. bir bölü beş küçüktür bir bölü dörtten. bir bölü dört ise küçüktür bir bölü üçten şeklinde sorumu ifade ediyorum ve aşağıdaki soruma geçiyorum. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz şeklinde bir sorum var. Burada arkadaşlar dört bölü altı ile iki bölü üçü çarpmamız istenmiş. Çarpma işleminde ne yapıyoruz? Direkt olarak payla payı, paydayla paydayı çarpıyoruz. Burada sekiz bölü on sekizi ben elde ediyorum şuradan.
Ve çıkan sekiz bölü on sekizden iki bölü dördü çıkarmamız bizden istenmiş. Şimdi ben bunları ortak paydada buluşturayım. Bunu iki ile çarparsam, bunu da dokuz ile çarparsam paydayı otuz altı yapabilirim. Bu doğrultuda sekiz kere iki on altı. Paydam ne oldu? otuz altı. Eksi dokuz kere iki on sekiz bölü otuz altı. on altıdan on sekiz çıkarsa ne olur arkadaşlar? Eksi iki kalır. Paydam ne? otuz altı. Eksi iki bölü otuz altıyı da sadeleştirirsem eksi bir bölü on sekiz şeklinde ben sorumu çözmüş olurum. Ve bunu da güzel bir şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Aşağıda verilen üslü sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız demişiz. Burada arkadaşlar ikinin kübünden anladığımız ne? üç tane ikinin yan yana çarpımı. beşin karesi iki tane beşin yan yana çarpımı. yedinin karesi iki tane yedinin çarpımı. Her sayının sıfırıncı kuvveti arkadaşlar bire eşittir. birin onuncu kuvveti eğer arkadaşlar tabanımız bir ise üslü sayımız ne kadar yüksek olursa olsun sonuç yine birdir. O zaman ben şunları bir sayıya çevireyim bakayım. iki çarpı iki dört, dört kere iki sekiz. Yani şu sekize eşit. beş kere beş yirmi beş. yedi kere iki yedi çarpı yedi kırk dokuz. beşin sıfırıncı kuvvetine bir dedim. birin onuncu kuvvetine ise ben ne dedim? bir dedim arkadaşlar. Şimdi en küçük ne burada? bir bölü on eşittir beş bölü sıfıra. beş bölü beş bölü sıfır diyorum. beş üzeri sıfıra. Bundan sonra en küçük sayı ne arkadaşlar? ikinin kübü yani sekiz. Bundan sonra en küçük sayı ne? beşin karesi. Bundan sonra en küçük sayı ne arkadaşlar? yedinin karesi şeklinde ben sorumu doğru bir şekilde ifade etmiş oluyorum. Ve bu sayfamı da tamamlamış oluyorum. Arka sayfamızdan devam ediyoruz. otuz üç eksi iki çarpı parantez içerisinde ikinin kübü artı üç. Öncelikle parantez içerisinde yapmam gerekiyor. Arkadaşlar burada ikinin kübünden anladığım ne? üç tane ikinin yan yana çarpımı. Yani iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz artı üç on bir. Yani ben şunu elde ettim mi arkadaşlar? otuz üç eksi iki çarpı parantez içerisinde on bir. otuz üç eksi, ben ne yapıyorum? Buradaki çarpma işlemini yapıyorum. Eksi iki çarpı on bir eksi yirmi iki yaptı. otuz üçten yirmi ikiyi çıkarırsam neyi elde ediyorum arkadaşlar? Ben on bir ifadesini elde ediyorum. Bakın ne yaptım? ikinin kübünü aldım. Yani iki çarpı iki çarpı iki sekiz. sekiz ile üç topladım on bir. Eksi iki ile on bir çarptım. Eksi yirmi iki. otuz üçten de eksi yirmi ikiyi çıkarınca arkadaşlar ne kaldı? on bir kaldı. Evet. Bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde çözdük ve son sorumuza geçiyoruz. Cenk her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının ertesi gün on beş sayfa fazlasını okumaktadır. Birinci gün yirmi beş sayfa kitap okursa beş gün sonunda toplamda kitabın kaç sayfasını okumuş olur? Şimdi arkadaşlar yazalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, Beşinci gün. İlk gün kaç sayfasını okumuş? yirmi beş. Bir sonraki günlerde ne yapıyor arkadaşlar? Birinci gün okuduğunun her zaman on beş fazlasını oku-, okuyarak devam ediyor. Yani ikinci gün on beş sayfa daha üzerine ekleyerek gidiyor. Yani ikinci gün kırk sayfa okuyor. Üçüncü gün ise ikinci gün okuduğunun on beş fazlasını yani elli beş sayfa okuyor. Dördüncü gün üçüncü gün okuduğunun on beş fazlasını yani altmış sayfasını okuyor. Beşinci gün ise dördüncü gün okuduğunun on beş fazlası yani altmış artı on beşten ne oluyor arkadaşlar? yetmiş beş sayfasını okuyor. O zaman yetmiş beş, altmış, elli beş, kırk, yirmi beş. Hemen bunları toplayalım. yetmiş beş, değil mi? Doğru yaptık. yirmi beş, kırk, elli beş. Çok pardon. Evet, şurayı düzeltelim. yirmi beş, elli beş, yetmiş, seksen beş şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. on beş ekleyerek gittik. Şimdi bir daha yazalım. yirmi beş artı kırk artı elli beş artı yetmiş artı seksen beş. Toplarsam ne olur? beş, on, on beş elde var. bir, iki kere iki artı dört, altı, on bir, on sekiz, yirmi altı elde var. bir, iki yüz yetmiş beş sayısını ben elde ediyorum. Yani Cenk beş günün sonunda arkadaşlar iki yüz yetmiş beş sayfa kitabı okumuş oluyor. Ve bu şekilde ben dersimi de ayrıca sonlandırmış oluyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.